Herkese merhaba, herkese günaydınlar. Ben ve Papyon online'ız. Ama yalama bak, sevmiyorum, hiç hoşlanmıyorum bundan. Kıracağım bacaklarını. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Son videoyu bitirirken o kadar aklım şey olmuş ki çok komikti ya. Bu şu an burada da ne dediğimi bilmiyorum. Yine bir günlük vlogla karşınızdayım. Birazdan bir yargı dağıtacağım. Birazdan bir ayar vereceğim. Onun için cümlelerimi toparlamaya çalışıyorum aklımda. Bu yüzden de şey yapamıyor olabilirim arkadaşlar. Neyse, neyse de neyse. Ya gerizekalının bir tanesi sürekli böyle beni kastederek imalı şeyler paylaşıyor ve hiç sevmem. Ben bu imalardan dolayı hayatımdan ne kadar sevdiğim arkadaşım varsa çıkardım. Beni değil bir başkasını kastediyorsa da böyle imalı imalı şeyler. Yani şerefsiz, karaktersiz şey yazmış. Benim işte biriyle arkadaş olduğumu öğrendi. Ondan sonra diyor ki işte hani çünkü kendi ilgileniyordu. Hani hayatımda biri olduğunu öğrenince de dedi ki işte şey, herkesin bahçesine gül olan benim bahçemden eksik kalsın. Nasıl laf? <laughs> Böyle terbiyesizce, böyle ahlaksızca bir şey yazmış. Beni geçin, bir başkası için de aynı şeyi söylüyorsa, yani bu cümleyi ben ya da bir başkası, bir başka kadın için kullanıyorsa bu terbiyesizlik. Bu o demenin kibar hali. Hani bunun başka bir hiçbir anlamı yok. Bu yüzden birazdan ona yargı dağıtacağım. Hala bana yazmaya devam ediyor. Arsız. Ben de o gün Cemal'in fotoğrafını paylaştım. Beni hiç kırmadığın için, bana hiç kötü bir söz söylemediğin için, bu dünyadan hani bir Cansu Cemal aşkı geçtiği için çok teşekkür ederim yazdım. Çünkü 2,5 sene beraberdik. Ayrılalı 2,5 sene oldu. Bir kere ne böyle bir ima, ne böyle bir laf, ne beni incitici bir söz hiçbir zaman söylemedi. Ondan sonra da oluyor ki işte sen Cemal'i unutamadın. Arkadaşlar ben Cemal'i nasıl unutabilirim ki? Bu herkes için geçerli. Hani ben en iyisini yaşadım. Nasıl unutabilirim ki? Bir de çocuk bana diyor ki sen insanları küçümsüyorsun. Bana elleri kınalı bana arkadaşlar. Ellerim kınalı bir kuzuyum yani. Kimi aşağılayabilirim ki ya da kimi kendimden küçük görebilirim? Kimi kendimden büyük görebilirim? Hani Yani kendini yetiştirememiş, vasıfsız, hayattaki tek bildiği şey para kazanmak olan bir geri zekalıya birazdan haddini bildireceğim. Neyse, uzatmayayım daha fazla lafı. Bugün gene beraberiz. Yanımda da sivilce çıktı. Az önce onu biraz sıkmış olabilirim. <laughs> Özür dileyerek. Dün kar yağdı. Bugün hava mis gibi. Pırıl pırıl, aydınlık. Kar tutmayacak bu sene anladığım kadarıyla. Doğanın dengesini bozduk. Ne yapalım yani? Neyse, kahvemi içeyim. O geri zekalıya ayarını vereyim. Ondan sonra Ebru abla video yükledim acaba? Ebru Yücel'in videosunu izleyeceğim. Sanırım bakayım. Yok, yüklememiş. Neyse, olsun, olabilir. Sorun değil. Başka video, Hayati İnanç video atmış mesela. Ondan sonra bir de Özlem Gürses atmış. Onları izlerim. Birazcık YouTube'da vakit geçiririm. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Az önce bir video çekmiştim. O kadar komik olmuş ki. Videoyu ağır çekim çekmişim yanlışlıkla, video şeyinde zannediyordum ama ağır çekim olmuş. Aman Allah'ım, çok komikti. Size diyordum ki motor ustası ablanız <laughs> Cansu cam suyu dolduracak falan diyordum ama Allah'ım yani çok komik. Neyse, orada bir de şeyi anlatıyordum. Antifrizim bitmek üzere, arabanın antifrizi. Hocayı aradım. Diyorum ki arabamın motoru <laughs> yanarsa. Ya arabam çok kıymetli, ne yapayım? <coughs> Ödüm kopuyor. Şimdi Bauhaus'taydım. Hala işte otoparkındayım şu an ama çıkıyorum artık. Bir tane bitki torfu aldım. Saksı değiştireceğim. Ondan sonra, gerçi Ocak ayındayız ama sorun olmaz ya. Ev bitkisi nasıl olsa ne olacak? Ondan sonra saksı çok küçük geliyor. O yüzden sürekli problem oluyor bu. O yüzden saksıyı bir değiştirmek istiyorum. Ondan sonra ve bir de cam suyu aldım. Antifrize baktım. Benim o antifriz aletinin o içi üstünde şey yazıyor. G12 yazıyor ama bunda yazmıyordu. Hani Audi, Porsche, işte Volkswagen falan diye böyle markalar vardı ama onun da yanında başka bir kod vardı. Şimdi farklıdır, bir sorun olur falan. O yüzden şey yapmak istemedim, almak istemedim. Şimdi saat kaç? Saate bakalım bir. Ay, hocayı 4.30'da alacağım. Saat şu an 3. 1,5 saat diyorum ki bizim evin orada bir tane Opet var. O Opet'in yanında da bir tane kahveci var. Neydi adı? Starbucks var. Oraya gideyim. Oradaki Opet'ten G12 şey bakayım. Antifriz suyu bakayım pembe. Ondan sonra da gider o şeyde otururum. Çünkü vadi bugün çok kalabalıktır. Eminim çok kalabalıktır. O yüzden vadide almayayım diyorum. Şimdi hoca dedi ki <laughs> evin küçük kız çocuğu olduğum için Hoca dedi ki sen dedi buraya geldiğinde dedi hani pazar lahmacun seansımız var ya. Sen buraya geldiğinde dedi şey yapalım. Ne derler ona? Burada bir petrole gireriz, ben alırım dedi. Şimdi onu <laughs> hocaya itelemek de var. <coughs> Hani 85-100 lira 80 liralık bir şey zaten, çok bir mevzu değil de. Gene de bilmiyorum, bir yandan da kıyamadım. <laughs> Neyse. Neyse de neyse. Şimdi gidelim bir kahve falan içeyim. Azıcık oturayım. Keyfime bakayım. Ondan sonra tekrar oralarda bir yerde görüşürüz. İnşallah güzel oturma yeri vardır. Sıcak falandır da. Öyle bir oturacağım. Bakınacağım. Ya da şey diyorum, oraya şey yaparım giderim. Ondan sonra diyorum acaba şey mi yapsam? Hacı Abdullah var. Hacı Abdullah'ta çay mı içsem? Gerçi Hacı Abdullah da soğuk oluyor. Neyse hadi gidiyoruz. <laughs> Kararsızlık seviye. Dudaklarım o kadar kuru ki kabımın yarısı yok. Bir hametan sürmeye geldim. Gerçekten böyle şeyim yani, çok kuru kuruyum. O yüzden hametan süreceğim dudaklarıma. Şöyle bolca sürüyorum ki dudak maskesi olsun. Soğuklarda dudak kuruluğuna, dudak çatlaklarına, böyle ne bileyim işte sivilce tedavilerine falan bunun kadar iyi gelen hiçbir şey yok. O Laneige'lerin dudak maskelerini falan almanıza asla gerek yok. Şunu alın. 13-15 liralık bir şey bildiğim kadarıyla. Mis gibi yaşar gidersiniz. Keltoş da burada. Makinede çamaşırlar vardı. Onları yavaş yavaş kurutuyorum. Önce nevresimlerde nevresimin dış kısmını, yani yorgan nevresimini kurutuyorum. Çünkü öbür türlü bu böyle dönerken her şeyi içine alıyor. Böyle o makinenin içerisinde bir şeyler oluyor ve böyle bir burulduğu için hepsi bu sefer de kurumuyor. Bu yüzden de böyle bir şey yapıyorum. Teker teker, sadece bunu teker teker kurutuyorum ama diğerlerini öyle yapmıyorum. Yargıyı izliyorum ve Ne derler ona? 2 haftadır adam akıllı dizi yoktu. Bugün ayın 16'sı mı? Bugün ayın kaçı ayol? Bugün ayın 16'sı. Aynen öyle. 16 Ocak Pazar. Ve 2 haftadır böyle akşamları çok sıkılıyordum. Acayip sıkılıyordum. Çünkü hani alıştım ben dizi izlemeye. Seviyorum da. Hani böyle çok saçma, çok aptalca bulabilirsiniz. Ama gerçekten çok hoşuma gidiyor. Akşamları böyle dizi izliyorum. Bir yandan böyle kitaplara bakıyorum, kitap okuyorum. İşte ne bileyim YouTube'dan bir şeylere bakıyorum falan. Ama televizyonda o böyle izlediğim dizinin yeni bölümü dönünce ben de böyle ara ara bakıp da ne olduğunu falan takip edince yani bunu çok seviyorum. Ondan sonra ve gerçekten eski düzene dönmek çok hoşuma gitti. Beni böyle tekrar şeyde güvende hissettirdi. Şurada 3 tane fırçam var. Bunları bugün kullanıp sabah kirlettim ben. <laughs> Gri far sürmeye kalktım. Gözlerimi çamur ettim. Hala böyle birazcık şeyi vardır belki ama ve gözlerim çamur olunca <laughs> dedim ki <laughs> şeyle, ıslak mendille sileyim de başka bir şey süreyim. Ondan sonra da kapatıcı fırçasıyla kenarları düzelteyim falan derken şöyle 3 tane fırça harcadım. Şurada da bir tane su bardağı var. Bu arada bir de şey söyleyeceğim size. Şimdi sabah yargı dağıttığım arkadaşı Facebook'tan engellemeyi unutmuşum. Şeyden yargıyı verdim. Ondan sonra da böyle bir Facebook'ta bir şey paylaştım. Hani Facebook hikayelerde işte operasyon çocuklarını şutladık yazdım böyle. Ondan sonra hani görsün diye. Çünkü bana şey dedi. İğrenç, iğrenç. Sakın hiç kimseye yapmayın. Sizin de anneniz, ablanız, bacınız, bir şeyiniz var, kardeşiniz var. Sakın yapmayın böyle şeyler. Bana işte her bahçeye gül olan benim bahçemden eksik kalsın yazmış böyle şerefsiz. Ondan sonra haysiyet yoksunu, operasyon çocuğu. İn aşağıya. İn. İn. Ondan sonra ben de şey dedim. Bunu bana yazdığına eminim. Çünkü yakın arkadaşlar listesinde sadece ben vardım biliyorum. Ve bunu bana yazdığına eminim. Ama oldu ki bana yazmadın, başkasına yazdın. Bir başkası hakkında da insanların hayatına böyle çirkin yorumlar yapamazsın diye bir şey yazdım. Bana şey yazdı. Senin yaran varmış. Ondan sonra o kadar iğrenç ki, gerçekten o kadar iğrenç ki. Ben dedim ki laflara bak ne kadar dedim basit bir insansın. Uzun zamandır hayatımda senin kadar basit bir insan görmemiştim. Sonra bana işte şey yazmış, geçmişinde yaşıyorsun sen falan yazmış. Cemal benim geçmişimde kalmadı. Cemal benim her zaman hala var yani. Cemal hep var. Bir şeyi anıyorsun diye Geçmişte kalmış olmuyorsun. Hani Cemal benim için bir kriter, buna söyleyecek hiçbir şey yok. Ve çok şey bir kriter, çok asil, çok kıymetli bir kriter. Ve çocuk bana işte sen geçmişte yaşıyorsun falan yazmış. Geçmişte yaşıyorsam da çok önemli değil. Ki geçmişte yaşadığımı da düşünmüyorum. Böyle sıkı sıkı falan öyle bir şey yok. Zaten benim hayatımda şu an birisi var. Ama hani hayatımda biri yokken de varken de Cemal benim için bir kriter yani. Her zaman Cemal'e yakın, Cemal'den iyi olması bir insanın mümkün olmadığını düşünüyorum ama olabilir. İnşallah da denk gelirim. İnşallah denk gelirim yani. Çünkü hepimiz en iyilerini, çok iyilerini hak ediyoruz. Cemal'i hak ettiysem, Cemal'i yaşadıysam daha iyisini de hak ediyorum tabii ki de. Ondan sonra hatta bazen şey diyorum yani. <laughs> Cemal şimdi çıksa gelse belki Cemal'i sevmem. Çünkü aradan 2,5 sene geçti. Biz 1 Mayıs 2019'da ayrıldık. Gerçekten 2,5 sene olmuş. Ondan sonra o ses neyin sesi be? Bana bir mesaj mı geldi? Bir ses geldi. Allah Allah. Neyse. Yani işin kısası salak insanlara falan tahammülüm yok. Sonra işte bana uzunca bir yazı yazmış. Okumadım, sildim. <laughs> Sonra da çocuğu oradan da engelledim. Çiğ insan hiç sevmiyorum. Ve bu senenin benim için en önemli kararlarından bir tanesi buydu. Sürekli bana biri dert mi anlatıyor? Sürekli her şeyi mi anlatıyor? Ben artık onu dinlemek istemiyorum. Bunu izleyen benim bir arkadaşım varsa yapmayın. Bana bunu yapmayın artık. Çünkü ben size bir şeyimi anlattığımda sizler beni dinlemiyorsunuz. Bu yüzden sizler de bana anlatmayın. Ben size 40 yılda bir arada Cemal'i özlüyorum dediğimde bunu dillendirme diyorsanız yapmayın. Ben de sizi dinlemem. Çünkü böyle şeyler karşılıklıdır ve ben bunu yazdıktan sonra Gülsüm bana şey dedi. Umarım seni dedi, senin beni dinlediğin kadar dinlemişimdir dedi. Aman Allah'ım yani o kadar zarif ki bunu düşünmek, bunu söylemek o kadar zarif. Ağlayacağım şimdi gerçekten. Gülsüm seni çok özlüyorum ya. Biliyorum, izlediğini biliyorum. Seni gerçekten çok özlüyorum. Sen benim en iyi, en kıymetli arkadaşlarımdan birisin. Ve keşke burada olsaydın ama İngiltere'ye gelin mi verdik kız seni, ne yaptık bilmiyorum. Neyse. Öyle işte. Yani sadece kendi derdini anlatıp da siz aynı konu hakkında böyle arada sırada Cemal'i özlüyorum dediğinizde size boş ver bunu dillendirme, konuşma bak falan filan deyince benim gözümde bir kıymetiniz kalmıyor. Öyle. Görüşürüz. <laughs> Dostlarım, çişten geldik. Papyonun ayaklarını yıkadığım için patileri ıslak olunca çıldırıyor, hiç sevmiyor. O yüzden sağa sola koşup ayaklarını falan <laughs> temizleyip duruyor. Ne oldu? Ne oldu? Ayakların temizlendi diye dert mi edindin kendine? Ha? Ne oldu? Şu küpelerimi de çıkartayım. Hava çok soğuk. Yerdeki böyle küçük su birikintileri full buz tutmuş. Hava aşırı soğuk. Şimdi tabii ki de ne yapacağız? Makyaj çıkarma seansı yapacağız. Şunlar hakkındaki son bilgilerimi paylaşıyorum. Mutlaka şundanlarınız olsun. Sürdürülebilir ürünleriniz olsun. Gerçekten hani çok şey yapamasak bile bir şey yapmış oluruz. Bununla makyajımı çıkaracağım. Kuşlarcığım bir susar mısınız? Kuşların da kafeslerinin tülünü attım çöpe. Çok kötü olmuştu. Artık böyle yıpranmıştı. Çünkü Koko zaten 4 yaşına girdi. 4 senedir olan bir şey. 4 senede haftada 1-2 temizlendiğini düşünürseniz eğer şey olmuş yani artık tiftiklenmiş. Onu attım. Arada elimde yıkayıp kurutuyordum onu. Ondan sonra attım çöpe gitti. Öyle boşta duruyorlar. Sürekli yeri süpürüp duruyorum ben de. Şey olsun diye. Şöyle ürün sıktım üzerine. Bunu sakın almayın. Tekrar gösteriyorum. Yeni izleyenler falan olur. Şu çift fazlı Diadermin markasını. Bunu sakın almayın. Sakın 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 almayın. Watsons'ın şu ürününü de şurasına kadar kullandım. Göz makyajını da güzel çıkartıyor. Suya dayanıklı makyajı, yani suya dayanıklı makyaj malzemem olmadığı için bilmiyorum çıkartır mı. Ama onun haricindeki normal makyajı çok güzel temizliyor. Normal makyaja karşı mukavemetli yani. Neyse şunu şuradan şöyle güzelce temizliyorum. Ondan sonracığıma nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? İnşallah herkes iyidir, herkes keyiflidir. Bugün hocayla konuşurken şey dedim. Ya dedim gidip bir kilo balık almaya şeyim yok. Yani hani balık fiyatını görünce üzülüyorum. Bir yandan böyle şey oluyorum, demoralize oluyorum. Çünkü ben gidip bir kilo balık alabilirim. Buna maddiyatım yetiyor. Ama bir kilo balık alamayacak olan insanları düşünüyorum ve gerçekten çok üzülüyorum. Balık çok iyi bir besin kaynağı, çok besleyici, beyne faydalı bir besin kaynağı ve yani düşünsenize anne babaların hani çocuklarına balık bile alamadıkları bir duruma geldik. Hani zaten Zengin her şekilde kendini kurtarıyor ama fakir öyle değil. Ya da orta sınıf öyle değil ki zaten ben orta sınıf diye bir şeyin kaldığına inanmıyorum. Herkes çok fakirleşti. Yani hepimiz çok fakirleştik. Bu yüzden bu çok kötü, çok sıkıntılı bir şey yani. Bugün söyledim yani, dedim ya gidip bir kilo balığın fiyatına baktığım zaman dedim bozuluyorum, almıyorum, almadan geliyorum. Yani canım sıkılıyor bu duruma. Ama yapacak bir şey de yok. Ne yapalım? Böyle. Son videomda da söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Geçen gün dişçiye gittim ve dişlerime baktı. Şey dedi. Dişlerin çok güzel, dişlerine iyi de bakıyorsun ama diş ipi kullanman lazım. Çünkü dişlerin bitişik olduğu için diş taşına çok yatkın ve arayüz çürüğü de olur. Bu yüzden şey olacaksın. Sürekli olarak diş ipiyle hemhal olacaksın. Ben de bundan sonra düzenli olarak kullanmaya karar verdim. Çünkü diş taşı temizlenirken böyle bir içim bir fena oluyor yani, ne yalan söyleyeyim. Bir de şöyle yüzümü güzelce yıkayayım. Şu ürünle yıkayacağım. Bioderma'nın bu suyla. Telefonum çalıyor. <laughs> Geri geldim, tokamı falan çıkardım. Arkadaşım görüntüde aramıştı. Tokam şey duruyor diye çıkartıverdim. Bu sefer de saçlarım bir acayip oldu. Neyse, yüzümü de şeyle yıkayacağım. İnşallah bir şey söyleyeceğim. Şey yapmışımdır. Videoyu kapatıp <laughs> gitmişimdir. Neyse. Şunu kullanacağım. Az önce de zaten tam gösterirken çalmıştı telefon. Bu çok güzel bir ürün. Ben aldığımda 74 lira 50 kuruşmuş. Şu an bunun 100 lira falan olduğuna kesinlikle eminim. Bununla yüzümü yıkadıktan sonra nemlendirici olarak ne kullanacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz da bilmiyorsunuz. Zaten burada yok mu ne? Şuradan şunu kullanıvereyim hadi. Clinique'in Dramatically Different Moisturizing Gel. Bunu kullanacağım. Tester bir zımbırtı bu. Ondan sonra diş ipimden de memnunum. Bu arada diş ipimi de göstereceğim sizlere. Oral-B'nin Pro Expert hassas dişler için diş ipi, bu ürününü kullanacağım. Dişlerimi Braun'un Oral-B şu zımbırtısıyla fırçalıyorum. Elektrikli dönen alet işte. <laughs> Benim için fış fış yani bunlar.
Başka size, bu arada ben bir ara yüzümü şununla yıkıyordum. Sonra sizlerden birisi bana dedi ki bu dedi iyi bir ürün değil dedi. Dermatoloğu da kendisine söylemiş. Bunları önermiyorlarmış. Bu titreşim etkisi iyi değilmiş anladığım kadarıyla. Artık cildin şeyini mi bozuyor, ne yapıyorsa ya da bilmiyorum. Hani bunları aldık kullanıyoruz. Belki de şey iyidir. Hani en düşük şeyde ya da belki hani elektriksiz sadece böyle fış fış yapmak için kullanabiliriz. Hatta elektriksiz kullanmak belki de daha iyidir. Neyse, Allah'tan foraya falan almadım da ben bunu aldığımda bu 50 lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Bir şey olmaz ama bunların iyi bir şey olmadığını söylüyorlar. Aklınızda olsun. Beni uyaran arkadaşa da çok teşekkür ediyorum. Ay çok konuştum ya. Bu video çok konuşmalı bir video oldu. O yüzden artık kapatıyorum. Yüzümü yıkayacağım, dişlerimi fırçalayacağım, edeceğim, tutacağım. Ondan sonra da gider yatarım. Saat zaten 1'i 20 geçiyor. Ondan sonra bayağı yarım saat konuşmuşum arkadaşıma. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalda çekiliş videosu var. O videoyu da unutmayın. Çekilişe katılın. Ben kitap hediye etmeyi çok seviyorum. Bir arada bir parfüm hediye edeceğim. Bir parfüm alayım da sizlere bir de parfüm hediye edeyim. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.